Selamlar futbol tutkunları. Karşınızda futbol tarihinin en büyük, en kapsamlı ve en heyecan verici turnuvası iki bin yirmi altı FIFA Dünya Kupası. Bu dev organizasyon sadece üç farklı ülkede A B D, Kanada ve Meksika ortak ev sahipliğinde düzenlenmekte kalmıyor. Aynı zamanda bin dokuz yüz doksan sekizden beri otuz iki takımlı dönemi bitirip kırk sekiz takıma çıkıyor. Peki bu devasa genişleme dünya futbol haritasını nasıl değiştirdi? Hangi kıta kaç bilet kazandı ve bu biletlerden hangileri şimdiden sahiplerini buldu? Bu videoda iki bin yirmi altı Dünya Kupası'na giden yolu kıtalar bazında tüm detaylarıyla inceleyeceğiz. Şimdi arkanıza yaslanın ve bu keyifli yolculuğa hep beraber çıkalım. Öncelikle formattan bahsedelim. kırk sekiz takımlı yeni format turnuvanın yapısını kökten değiştiriyor. İlk değişiklik grup aşamasında. Takımlar geleneksel sekiz grup yerine on iki grupta mücadele edecek. Bu daha fazla ülkenin turnuva heyecanını yaşamasını sağlayacak. Tabii ki bu ülkelerin ne kadar bu turnuvada yer almayı hak ettiği tartışılır. Grup aşaması sonrası ne olacak onu da öğrenelim. En büyük yenilik burada. Aslında Avrupa Futbol Şampiyonası'ndan aşina olduğumuz üzere grupları birinci ve ikinci olan takımlar direkt olarak knockout aşaması dediğimiz eleme aşamasına yükselecek. Onlara on iki grubun en iyi performans gösteren sekiz üçüncü takımı da eklenecek. Böylelikle grup sonrası playoff turunda otuz iki takım yer alacak. Yani aslında gruplar sonrasındaki bu ilk eleme etabı normal bir Dünya Kupası'ndaki takım sayısıyla eşdeğer olmuş olacak. Tabii gruplardan bahsediyorken kura çekiminden bahsetmemek olmaz. Kura çekimi takımların FIFA sıralamalarına göre dört farklı torbada yer almasıyla gerçekleşecek. Takım sayısındaki artış kura kurallarını da değiştirdi. Her grupta aynı konfederasyondan birden fazla takım olamayacak. Fakat burada UEFA için bir esnetme mevcut. Bir grupta en fazla iki UEFA takımı olabilir. Dolayısıyla herhangi bir grubu incelediğimizde en fazla iki UEFA takımı, bir UEFA takımı, hatta belki hiç UEFA takımının olmayacağı gruplarla da karşılaşabiliriz. Asya, Afrika, Güney Amerika gibi diğer konfederasyonlardan ise birer takım gruplarda yer alabilir. Dolayısıyla iki Asya takımının ya da iki Güney Amerika takımının birbiriyle karşılaştığını görmeyeceğiz. Biz size videoyu çektiğimiz tarih itibariyle Dünya Kupası'ndaki oluşacak torbaları, tahmini olarak Dünya Kupası'na gidecek takımları paylaşıyoruz. Ve bu takımların torbalarını da görebilmektesiniz. Fakat biz bu videoyu çektiğimiz sırada sabah yeni bir gelişmeyle uyandık. Normalde birazdan detaylarını vereceğimiz Avrupa'nın, yani UEFA organizasyonunun playoff turundan gelen takımlar ve aynı zamanda kıtalar arası playoff'tan gelecek olan takımlar kesin olarak son torbada yer alacaktı. Fakat FIFA bugün itibariyle bu kuralda değişikliğe gitme gibi bir karar alabilir. Bu karar neticesinde herhangi bir playoff turundaki en yüksek puanlı takım referans alınarak torbalar oluşturulabilir. Kural netleştiğinde sizlerle paylaşıyor oluruz. Hatta bu kuralın olumlu ya da olumsuz olarak bize yansımalarını da ayrıca analiz etmiş olacağız. Toplam maç sayısına da değinip grup aşamasındaki detayı bitirelim. Normalde otuz iki takımlı bir Dünya Kupası'nda altmış dört tane maç oynanırken bu sefer bu sayı yüz dörde yükselecek. Maç sayısındaki enflasyon olumlu mu olumsuz mu olacak? Bunu turnuvayı izlediğimizde hep beraber öğrenmiş olacağız. Peki hangi kıta kaç takım yolluyor?
Bu konfederasyonların yolladığı takım sayısı ne kadar arttı, ne kadar azaldı bir de ona bakalım. Normalde Dünya Kupası'na giden takımların yüzde kırkı Avrupa'dan olurdu. Fakat bu turnuvada bu oran yüzde otuz üçe düşmüş durumda. Avrupa'da on üç olan katılımcı sayısı on altıya yükseltildi. Afrika'daki katılım sayısı dokuz olurken Asya'dan sekiz, Kuzey ve Orta Amerika'dan üç oldu. Yalnız bu üçün yanında üç ev sahibi de olduğunu belirtmemizde fayda var. Güney Amerika'dan altı, Okyanusya'dan ise bir takım kesin olarak Dünya Kupası'nda yer alacak. Fakat bunların yanında kıtalar arası playoff'a gidecek takımlar da var. Örneğin Afrika'dan bir takım, Asya'dan bir takım, Kuzey ve Orta Amerika'dan iki takım, Güney Amerika'dan bir takım ve Okyanusya'dan da bir takım kıtalar arası playoff'a katılarak Dünya Kupası biletini alacak son iki takımı belirleyecekler. U E F A'dan playoff'a katılacaklar yok mu? Tabii ki var. Fakat U E F A'nın playoff'u U E F A takımları arasında oluyor. Dolayısıyla kıtalar arası bir playoff'tan söz etmiyoruz. U E F A takımları kendi arasında maç yaparak on altı kontenjanın son dört kontenjanını bu playoff sayesinde belirliyor olacaklar. Fakat diğer kıtalarda ise bu playoff turu farklı konfederasyonların birbiriyle maç yapması sonucunda ortaya çıkacak iki takımla netleşmiş olacak. Şimdi de tek tek her bir kıtadan kaç takım gitmeye hak kazandı, kaçı gidecek bunları analiz edelim. Kuzey Orta Amerika ve Karayipler Konfederasyonu yani CONCACAF turnuvanın ev sahibi olması nedeniyle şimdiden üç takımı garantiledi ve bu takımlar için büyük bir avantaj söz konusu. Ev sahibi A B D, Kanada ve Meksika kura çekiminde seri başı olarak birinci torbada yer alacaklar. Hatta gruplarının maç yerleri bile büyük ölçüde belirlendi. A B D A grubunda, Meksika B grubunda, Kanada ise C grubunda yer alacak. Peki milli takımımız açısından bunu değerlendirirsek bu kural bize nasıl bir avantaj sağlar? Bildiğiniz üzere birinci torbada Brezilya, Arjantin gibi dünya futboluna yön veren takımlar ve bunun yanında Avrupa'nın devleri yer alıyor. Dolayısıyla birinci torbadan herhangi bir ev sahibi ülkeyi çekmek bizim adımıza en zorlu rakibimizi bir nebze de olsa daha kolay bir rakibe indirgemek anlamına geliyor. Şimdi de bu konfederasyondaki formattan bahsedelim. CONCACAF üç aşamalı bir eleme sistemi kullanıyor. Şu an elemelerin üçüncü aşamasındayız. Lider olan üç takım doğrudan Dünya Kupası'na gidecek. Gruplarda en iyi iki ikinci ise kıtalar arası playoff'a katılma hakkı edilecek. Dolayısıyla an itibariyle Meksika, A B D ve Kanada Dünya Kupası'nı garantileyen takımlar olurken bunun yanında üç tane doğrudan bilet hakkı daha olacak. Bu yetmezmiş gibi bir de iki tane kıtalar arası playoff hakkı Kuzey ve Orta Amerika Konfederasyonu'na verilmiş durumda. Bugün itibariyle baktığımızda Jamaika, Panama, Honduras, Surinam gibi ülkelerin Dünya Kupası biletini doğrudan elde edebileceğini görüyoruz. Ya da bu takımlar kıtalar arası playoff'a giderek oradan kırk sekiz takım arasına kalabilmek için son şansını deniyor olacaklar. Açıkçası ev sahibi olduğu için mi bilmiyoruz ama sanki CONCACAF'a birazcık torpil geçirmiş gibi düşünüyoruz. Şimdi de Asya'ya geçelim. Asya Futbol Federasyonu tarihinde ilk kez sekiz direkt katılım ve bir kıtalar arası playoff bileti kazandı. Elemeler beş turdan oluşuyor ve biz bu videoyu çektiğimiz gün itibariyle beşinci turdayız. beşinci turda olduğumuz için daha önceki turlardan doğrudan katılım hakkını elde eden sekiz takım şimdiden belirlenmiş oldu. Bu takımlar Japonya, İran, Özbekistan, Güney Kore, Ürdün, Avustralya, Katar ve Suudi Arabistan oldu. Peki Asya Konfederasyonu kıtalar arası playoff'a kimi gönderecek? Bu da on üç ve on sekiz Kasım tarihinde oynanacak maçlar sonrasında netleşecek. Birleşik Arap Emirlikleri ya da Irak kıtalar arası playoff'a giderek oradaki takımları eleyerek Asya adına Dünya Kupası'na katılan dokuzuncu ülke olmaya çalışacaklar. Asya'nın ardından Afrika'ya geçelim. Yeni Dünya Kupası formatı ile beraber Afrika Futbol Konfederasyonu'nun kontenjanı beşten dokuza çıkartıldı. Konfederasyon içi turnuva aşamasına geldiğimiz Afrika'da Dünya Kupası'na doğrudan katılmayı elde eden dokuz takım netleşti. Bunlar Mısır, Senegal, Güney Afrika, Yeşilburun Adaları, Fas, Fildişi Sahilleri, Cezayir, Tunus ve Gana oldu. Gruplarında ikinci olup en iyi dört ikinci arasında yer alan ülkeler ise kendi arasında maç yaparak kıtalar arası playoff'a gidecek takımı belirleyecekler. Bu takımlar Gabon, Demokratik Kongo Cumhuriyeti, Kamerun ve Nijerya. Yarı final eşleşmeleri Nijerya ile Gabon arasında, Kamerun ile Demokratik Kongo Cumhuriyeti arasında oynanacak. Bu maçların kazananları finalde birbiriyle maç yaparak kıtalar arası playoff'a gidecek olan takımı belirlemiş olacaklar. Afrika'yı tamamladığımıza göre şimdi de Güney Amerika'ya geçelim. Güney Amerika Futbol Konfederasyonu klasik herkes herkesle formatını koruyor ve kontenjanı dört buçuktan altı katılıma yükseltti. Peki Güney Amerika'da elemeler nasıl oynandı? on takım tek bir grupta ev sahibi ve deplasmanlı maçlar oynadılar. Grubun ilk altı takımı doğrudan Dünya Kupası'na gitti. yedinci takım ise kıtalar arası playoff'a katıldı. Doğrudan Dünya Kupası katılımı elde eden altı takım Arjantin, Ekvador, Kolombiya, Uruguay, Brezilya ve Paraguay oldu. Bolivya ise bu kıtadan konfederasyonlar arası playoff etabına katılmayı hak eden ülke oldu. Bakalım Bolivya altı takımın mücadele edeceği bu eleme etabından çıkıp Dünya Kupası'na katılabilecek mi? Şimdi de gelelim dünyanın en küçük konfederasyonuna. Okyanusya Konfederasyonu için iki bin yirmi altı tarihi bir dönüm noktası. Çünkü ilk kez doğrudan bir takımla katılım hakkı elde ettiler. Şimdiye kadar oynanmış tüm Dünya Kupaları arasında sadece dört kez Dünya Kupası'nda yer alabilen Okyanusya Konfederasyonu bunu da iki takımla başarmıştı. Bunlardan biri Avustralya, diğeri ise Yeni Zelanda. Avustralya bildiğiniz üzere iki bin altı yılından beri artık Okyanusya Federasyonu içinde yer almıyor. Hem Dünya Kupası'na katılım ihtimalini artırmak hem de daha rekabetçi bir ortamda yer almak için Avustralya konfederasyon olarak Asya Konfederasyonu'na bağlandı. Dolayısıyla bu da Yeni Zelanda için aslında işlerin çok daha kolaylaştığı anlamına geldi. Birçok ada ülkesinin birbiriyle maç yaptığı ilk iki grup aşamasının ardından üçüncü aşamaya kalan dört ülke turnuva formatıyla birbiriyle karşılaşmıştı. Ve bu formatta da ezici bir üstünlükle Yeni Zelanda Dünya Kupası biletini elde etti. Fakat finalde Yeni Zelanda'ya kaybetmiş olan Yeni Kaledonya için ise işler tamamıyla bitmiş değil. Avustralya Konfederasyonu'nda finali kaybeden takıma kıtalar arası playoff turunda oynama hakkı veriliyor. Dolayısıyla Yeni Kaledonya kıtalar arası playoff'ta yer alması kesinleşmiş ülkelerden biri olarak burada dikkatimizi çekecek. Açıkçası kıtalar arası playoff turunda Dünya Kupası'na kalma ihtimalinin en düşük olduğu ülke olduğunu düşünüyoruz. Bakalım bir sürpriz yapıp Dünya Kupası'na renk katabilecekler mi?
Ve gelelim on altı kontenjanla en büyük paya sahip olan Avrupa'ya. Türkiye A milli takımının da yer aldığı bu eleme maratonu bahsettiğimiz konfederasyonlar arasındaki en zorlusu diyebiliriz. elli dört takımın on iki farklı gruba ayrıldığı ve grup birincilerinin doğrudan Dünya Kupası katılımı elde ettiği bir formattan bahsediyoruz. Geri kalan dört bilet için ise grup ikincileri ve Uluslar Ligi'nde başarılı olan ülkeler bir playoff turnuvası oynayacak. Kasım ayındaki maçlar başlamadan önce Dünya Kupası'na gitmeyi garantilemiş tek Avrupa takımı İngiltere oldu. İngiltere'nin yanında Portekiz, Hırvatistan, İspanya, Fransa, Hollanda, Avusturya, İsviçre, Belçika ve Norveç'in de doğrudan katılma hakkı elde edeceğini düşünüyoruz. Bunların yanına muhtemelen gruplarını lider bitirebilirse Danimarka ve Almanya da eklenecek. Dolayısıyla on iki doğrudan katılım kontenjanı Avrupa'da büyük ölçüde netleşti diyebiliriz. Tabii ki Kasım maçlarında alınacak sürpriz sonuçlar burada özellikle bir ya da iki takımın farklılaşmasını sağlayabilir. Daha önce birçok videoda anlattığımız playoff etabı ise milli takımımızı en çok ilgilenen aşama oluyor. Grup aşamasını ikinci sırada bitiren on iki ülke Dünya Kupası'na katılım hakkını elde edecek. Fakat bu on iki ülkenin yanına dört ülke daha eklenmesi lazım. Bu ülkelerde Uluslar Ligi'nde lider olan takımlardan oluşacak. A, B, C ve D liginde lider olan on altı ülke burada kontenjan için adaylar. Tabii ki A ligindeki takımların büyük ihtimalle lig aşamasında ilk iki sırada yer alacağını düşündüğümüz için burada B ve C liglerindeki takımların playoff turunda yer alma ihtimalleri hayli yüksek. Bize göre Uluslar Ligi'nden bu turnuvaya katılacak olan takımlar yaptığımız on bin simülasyona göre İsveç, Kuzey İrlanda, Moldova ve Galler olacak. Peki Uluslar Ligi'nden gelen dört takıma neden bu kadar çok odaklanıyoruz? Çünkü buradan gelecek dört takım kura çekiminde milli takımın ilk maçta karşılaşacağı rakiplerden biri olacak. Türkiye olur da grubu ikinci sırada bitirirse Uluslar Ligi kontenjanını kullanarak bu playoff etabına katılmış dört takımdan biriyle karşılaşacak. Dolayısıyla İsveç, Moldova, Kuzey İrlanda, Galler gibi ülkelerin yanı sıra Romanya, Kuzey Makedonya, hatta belki San Marino'yu bile bu eleme etabında rakibimiz olarak görebiliriz. Tabii ki bu ilk maç. İkinci maçta ise diğer ikincilerin birbiriyle yaptığı maçlardan çıkacak takımlardan biriyle eşleşeceğiz. Orada ise Çekya, İskoçya, Macaristan, Romanya, Slovakya ve Polonya gibi ülkeleri görebileceğimizi düşünüyoruz. Kısaca ekranda gördüğünüz iki tabloda yer alan takımlardan önce soldan bir takımı, ardından sağdan bir takımı elediğimizde Dünya Kupası'na yirmi dört yıl sonra katılım sağlayabileceğiz. Yine gerçekleştirdiğimiz on bin simülasyona göre UEFA organizasyonu playoff turundaki torbalar ekrandaki gibi şekillenecek. Milli takımımız neredeyse kesin diyebileceğimiz bir ihtimalle birinci torbada yer alacak. Bu da bizim gibi birinci torbada yer alan İtalya, Polonya ya da Ukrayna gibi ülkelerle karşılaşma ihtimalimizin olmadığı anlamına geliyor. UEFA organizasyonu ile ilgili doğrudan katılım ihtimalinin yüksek olduğu ülkeleri paylaşmıştık. Aynı zamanda playoff turundan çıkma ihtimalinin yüksek olduğu ülkeleri de paylaşıp UEFA defterini kapatalım. Yaptığımız on bin simülasyona göre İtalya'nın Dünya Kupası'na katılma ihtimali yüzde seksen iki buçuk, Türkiye'nin katılma ihtimali yüzde yetmiş dört, Ukrayna'nın katılma ihtimali yüzde kırk sekiz, İskoçya'nın katılma ihtimali ise yüzde otuz altı olarak göze çarpıyor. Bunun yanında Çekya ve Polonya'da yine yüzde otuzlar civarı bir ihtimale sahipler. Dolayısıyla saydığımız bu altı takımdan dört tanesi büyük ihtimalle playoff turunu geçerek Dünya Kupası'na katılabilecekler. Diğer konfederasyonlardan bahsederken hep kıtalar arası playoff diye söz ettik. Peki kıtalar arası playoff'ta nasıl bir format söz konusu? Ona da değinip videomuzu bitirelim. Bu arada buraya kadar izlediniz ve hala beğeni butonuna basmadıysanız sizden bir beğeni butonu rica edelim. Aynı zamanda benzer içerikleri üretebilmek adına da kanala abone olmanız bizim için ekstra bir motivasyon kaynağı. Bunu da belirtmiş olalım. kırk sekiz takımlık dev organizasyonun son iki bileti iki bin yirmi altı Mart ayında oynanacak kıtalar arası playoff turu ile belirlenecek. Katılımcılar UEFA hariç beş konfederasyondan gelen playoff takımları. Asya, Afrika, Güney Amerika ve Okyanusya'dan birer, Kuzey ve Orta Amerika Konfederasyonu olan CONCACAF'tan ise iki takım olmak üzere toplamda altı takım mini bir turnuva düzenleyecek. Kıtalar arası playoff'a katılma hakkı elde etmiş altı takım FIFA Dünya sıralamasındaki puanlamalarına göre iki farklı turnuva ağacında yer alıyor olacaklar. En yüksek puana sahip iki takım doğrudan final hakkında elde etmiş olacak. Diğer dört takım ise gerçekleştirilecek kura çekimi sonucunda yarı finalde birbiriyle eşleşecekler. İki farklı turnuva ağacında oynanacak bu eleme etabında yarı finali geçen takımlar finalde en yüksek FIFA sıralamasına sahip diğer takımla karşılaşarak Dünya Kupası'na gitmek için son maçı oynuyor olacaklar. Kısacası bu altı takımdan sadece iki tanesi henüz Dünya Kupası maçları başlamadan üç ay öncesine kadar Dünya Kupası'na gidip gitmeyeceğini bilmiyor olacak. Bu playoff maçları ise Meksika'da iki farklı stadyumda gerçekleştiriliyor olacak. Yani tarafsız sahada oynanacak maçlardan bahsediyoruz. Son olarak Dünya Kupası'na katılmasını beklediğimiz ülkeleri ve torba dağılımlarını ekranda sizlerle paylaşmış olalım. Burada yeşil renkli takımlar biz bu videoyu çektiğimiz sırada Dünya Kupası'na katılması kesinleşmiş olanlar, diğerleri ise katılma ihtimalinin yüksek olduğunu öngördüğümüz ülkeler. Tabii ki videonun başında bahsettiğimiz gibi FIFA'nın Kasım ayının başında bu formatta bir değişiklik yapma ihtimali var. Playoff turundan gelen dört UEFA ülkesi artı iki kıtalar arası konfederasyon ülkesini normalde dördüncü torbaya koyma planı vardı. Fakat bunu değiştirip playoff turundaki en yüksek puanlı ülkenin olduğu konfederasyona koyma ihtimali de şu an kulislerde konuşuluyor. Toplam kırk sekiz ülkenin katılacağı bu tarihi Dünya Kupası futbol coşkusunu ve küresel rekabetini daha önce hiç olmadığı kadar genişletecek. Favoriniz hangi kıtadan? Sizce hangi takımlar sürpriz yapacak? Yorumlarınızı ve favori takımlarınızı aşağıda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki futbol analizinde görüşmek üzere. Ülke puanından herkese sevgiler. Hoşça kalın.